Kıymetli izleyiciler, Gaziantep İl Müftülüğü'nden hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Gaziantep İl Müftülüğü, Aile ve Dini Rehberlik Bürosu tarafından yapılan çevrim içi aile sohbetimize hoş geldiniz. Kıymetli izleyiciler, bugün çok kıymetli bir konuğumuz var. Din İşleri Yüksek Kurulu Üyesi Sayın Profesör Doktor Halis Aydemir Hocamız. Bugün her zaman meyve veren bir ağaç, güzel söz konusunu kıymetli hocamızdan dinleyeceğiz. Sayın hocam, hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim, merhaba. Merhaba hocam. Nasılsınız hocam, iyi misiniz? Elhamdülillah, Allah'a çok şükür. İyiyim, sizler de iyisiniz. Elhamdülillah, olsun. sayın hocam, Allah razı olsun. Sizi burada görmekten son derece memnunuz. Bu da benim kabul olunmuş bir dam. Sizinle sürekli bir e, sohbet e, gerçekleştirmeyi arzu ediyorduk. Elhamdülillah, bu bize nasip oldu. Sizi burada e, görmekten dolayı son derece Mesut ve Bahtiyarız. Bizler de öyleyiz. Allah razı olsun. Eksik ailesi. Sayın hocam, e, Din İşleri e, Din Hizmetleri Genel Müdürlüğü Aile ve Dini Rehberlik Dairesi pandemi sürecinde aile sohbetleri gerçekleştirdi. Hı hı. E, biz de Gaziantep İl Müftülüğü Aile ve Dini Rehberlik Dairesi olarak e, çevrim içi aile sohbetleriyle bu programları e, yerelde icra etmeye çalışıyoruz. Hı hı. Hocam, e, bugünkü konumuz her zaman meyve veren bir ağaç, güzel söz konusu. E, sizin de e, sohbetlerinizden anlıyorum ki e, her zaman güzel sözü, e, güzel sözün e, ne kadar etkili olduğunu, tesirli olduğunu e, zaman zaman dinleme, anlama imkanına sahip oluyoruz, elde ediyoruz. E, siz bu konularda bizimle e, neler paylaşmak isterseniz sizden dinlemek isteriz. Buyurun hocam. Teşekkür ediyorum. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Rasulina Muhammedin el amin Rabbena atina min ledunka rahmeten ve heyyi lana min emrina raşada. Tabi güzel söz insanın çıktılarından biri. Daha doğrusu söz insanın bir çıktısı. İnsan dışarı ne vurabiliyor dersek, insandan ne sadır oluyor eskilerin deyimiyle bir söz sandır olur. Yahut ne sandır olur? Amel sandır olur. Eylem. Yani insandan çıkar. Başka ne çıkar insandan dersek? Kolay kolay bulmak mümkün değil. Bir de takriri diyorlar. Takrir ne demek? Takrir yani bulunduğunuz ortamda e, yapılan herhangi bir işe sessiz kalmanız. Bu da onay. Yani bir onay sözcüğü kullanmıyorsunuz. Karşı da çıkmıyorsunuz. Öylece sessiz kalıyorsunuz. Bu da takrir. Dolayısıyla bir insanın dışa vuran eylemleri veya onun amel defterinde üç tür şey olabilir. Ya söyledikleri olabilir, ya yaptıkları ya da sessiz kalıp bir bakıma onayladıkları. Şimdi söz bunlar içerisinde ilk sırada. İnsan iyi sözü konuşabilir, kötü sözü konuşabilir. İyi sözü konuştukça iyilikler onun ağzından dışarı çıkar. Kötü sözü konuştukça, kötülükler ağzından dışarı çıkar. İyi sözün ölçüsü ne? İyi söz konuşmak istiyoruz, kötü sözden uzak durmak istiyoruz. Bizi kötü söze sevk eden ne? İyi sözün ölçüsü ne ve avantajı ne? Eğer oraya yoğunlaşacak olursak, Cenab-ı Hak bizim yaratılışımızda belli duygular var etmiş. Bu duygular ile biz kötü söze ediyor, Söz gelimi gıybet gibi, birinin hakkında konuşmak gibi, birine gaz abidip, ona kötü konuşmak, ona yani söz gelimi hakaret etmek. Bunlar kötü sözün örnekleri ve içimizde buna dair duygular harekete geçip, büyüyüp bizi bu yöne sevk edebiliyor. Peki iyi sözün merkezi neresi? Cenab-ı Hak dedi ki iyi sözün de kaynağı, kişinin kalbi. Eğer kalbine kadar uzuyor ise, eğer söz ağızdan çıkan sözü, Cenab-ı topraktan çıkan bitkiye benzetti. Eğer topraktan çıkan bitkinin kökü toprağın altına uzuyor ise, o meselu kelimetin, tayibetin, iyi sözün örneği keşecaratin, tayibetin. Güzel, iyi ağaç gibidir. Asluha thabitun. Aslı kökleri yerde. O faruha fisme, gövdesi de göğe doğru uzamış. Bu iyi sözün örneği ne baktığınız zaman, eğer ağızdan çıkan söz topraktan çıkan ağaç gibi kökü kalbe kadar uzuyor ise iyi söz demektir. Ama kökü kalpte kalbe uzamıyor, ağızda üretilmiş. Yani kişinin kalbinde buna karşılık bir şey yok. Yakuluna, bir affahin ağızlarıyla konuşuyorlar. مَا لَيْسَ ف۪ي Kalplerinde olmayan şeyleri. Bir şeye kötü diyor mesela ama kalbi diyor ki yo iyi. Kalbi iyi dediği o yaklaşımı, o neticeyi ağzıyla dışarı vurmak yerine kalbini yalanlıyor, ağzında yeni bir şey üretiyor. Diyor ki kötü, bir şeyle ilgili doğrusu şu şekildedir diye kalbi ona bununla ilgili böyle konuş, bu işin doğrusu böyledir de diyor o bu sözü doğru ve yerinde bir söz olarak ağzından dışarı çıkaracakken değiştiriyor. Ağzında yeni bir şey üretiyor. Böylece kökü olmayan bir ağaç, o da kötü söz. وَمَثَلُ كَلِمَةٍ خَب۪يثَةٍ Kötü söz de كَشَجَرَةٍ خَب۪يثَةٍ Kötü ağaç gibi. اِجِدْتُسَّتْ مِنْ فَوْقِ ard. Yerin üzerinde böyle savrulmuş. Kökünü arasan bulamazsın. Ebu Cehil kabuk tuzu gibi ve burdun karpuzu burada ama kökü ta beri tarafta bir yerde olabilir. Dolayısıyla kökü üzerine dimdik semaya yükselen bir şekli şemaili yok. Oraya buraya savrulmuş. Ağzında üretiyor sakız gibi bir öylesini bir böylesini ama kalbindekini dışarı vurmuyor. Cenab-ı Hak biz insanlara kalp gibi bir cevher nasip etmişken kalbimizin bize yaşadığımız olaylarda iyisiyle, kötüsüyle, güzeliyle, çirkin iyisiyle, doğrusuyla, yanlışıyla bir ayırt ediciliği var. Biz orada çıkan neticeyi hiç eğip bükmeden ağzımız ile söz olarak dışarı taşımakla yükümlüyüz. Buna dürüstlük deniyor. Buna ihlas deniyor. Dolayısıyla bir kimse doğru konuşabilmesi için kalbindekini aynen ağzına getirebilmesi lazım. Bunun için de ihlasa ihtiyacı var. İhlas bu güzel ağacın suyu gibi bunun gerekliliği olmazsa olmaz. İhlas bozulursa bu sefer kalbiyle bir kimse böyle çatışmaya başlar. Kalbi oradan bağırıyor. Bunun doğrusu bu diyor ama o sözleriyle bambaşka bir şey söylüyor. İşte bu kötü söz. Kötülük adil olmayan, kötülük haklı olmayan, kötülük doğru olmayan, kötülük güzel olmayan, diğer tarafta kalan çirkin, zalim, haksız sözlerin tamamı kötü sözdür. İlla şetim dediğimiz sövgü olması, hakaret olması gerekmez. Batıl söz de kötü sözdür. Yanlış söz de kötü sözdür. Bir insana hak etmediği bir şey yakıştırmak da kötü sözdür. İftira da kötü sözdür. Adil olmayan yani iki kere ikin dört doğru sözdür. İki kere ikin beş eder demek yanlış ve batıl bir sözdür. Kişi kalbiyle bunu değerlendirdiğinde ya dört ediyor der kalbi ona. Ama o üç ediyor ya da beş ediyor diye değiştirirse yanlışa çevirdi. İşte kötü söz oldu. O bakımdan ağzımız ile ağzımızdan dışarı vurduğumuz sözler ile kalbimiz arasında eş güdüm olduğu sürece bu ikisi birbiriyle senkronize Eşgüdümlü olduğu sürece yani ağzından ne çıkıyorsa kalbinde de o var. Veya şöyle söyleyeyim, kalbindekini ağzın ağzıyla dışarı vuruyor. Bunlar iyi kimseler. Ama kalbinde olmayan şeyleri ağzında üretiyor, dışarı atıyor. يَقُولُونَ بِاَلْسِنَتِهِمْ مَا لَيْسَ فِي قُلُوبِهِمْ Dilleriyle konuşuyorlar kalplerinde olmayan şeyleri. Bunlar kötü konuşan kimseler. Bunlar yeri gelir haksız konuşur, yeri gelir çirkin konuşur, yeri gelir zalim konuşur, yeri gelir pervasız konuşur, hakaretle konuşur. Bedi olur yani çirkin, aykırı söz söyleyen kimseler. Ama kalp buna eşlik etmez. Çünkü kalp Allah'ın bizde yarattığı bir cevherdir. Kalbin suyuyla sulanan, kalpten gelen bir bilgiyle dışa vurulan söz mahsul verir. Öteki kısır kalır. Yani hakaret olur, yanlış olur, iftira olur. Onun bir geleceği yoktur. Çünkü yalancının mumu yatsıya kadar yanar ve bir zaman sonra sahibinin aleyhine döner. İnsanlar kalbinde olmayan şeyi konuşan adamı bir zaman sonra teşhis ederler. Uzak dururlar çünkü bir zaman sonra konuştuğunun yanlış olduğu, batıl olduğu, yerinde olmadığı, çıkarı uğruna sözünü eğip büktüğü anlaşılır. Bu uzun vadede ona kaybettirir. Ama iyi söz, güzel söz, kalpten gelen söz uzun vadede kişiye kazandırır. O yüzden Cenab-ı Hak devamında dedi ki: "Tutti u kula kullahinin bi izni Rabbiha." Rabbinin izniyle o güzel söz mahsulünü verir. Netice verir kişinin lehine, onun bilinirliğine, onun güvenilirliğine, onun kişiliğine olumlu olarak dönü, döner derler ki adamın kalbinde neyse ağzındaki de o bak doğru söylemiş doğru konuşmuş Cenab-ı Hak onu insanlar içerisinde bir kadru kıymet üzere o doğru konuştuğu için kalbiyle birlikte olduğu için mesela Hz. Ömer'i düşünün cahiliye zamanında bile radıyallahu anh bu olumlu yanıyla biliniyordu yani onun gibi birini iman eden sahabiler ya er geç iman eder yani onun kalitesinde bir kimse nasıl imandan uzak kalır? Nereden bunu teşhis ediyorlardı? Çünkü kalbinde ne varsa dilinde de o hakkı gördüğü zaman وَلَوْ عَلَىٰ اَنْفُسِهِمْ Kendi aleyhine bile olsa hakka şehadet eder. Yeri gelir dayısıyla, efendim Ebu Cehil onun dayısıydı, karşı karşıya gelir ama çünkü kalbine bir karşı bir sedakatı ve kalbine karşı bir vefası var. O bakımdan sözü bir kimsenin doğru konuşabilmeye başlaması kişinin kalitesinin çok temel bir ölçüsüdür. Yani bir kimse kendisine baktı. Ben doğru konuşuyor muyum? Gördüğüm bir şeyi doğru anla tabii, anlatıyor muyum? Bir kimse bana bir şey sorduğunda doğrusu öyleyken ben ya böyle dersem bu benim aleyhime döner diye çıkarımdan korkarak sözün yanlışını tercih ediyor muyum? Veya toplum bir şeyi yanlış bellemiş. Ben de o yanlışa evet doğrudur diyorum. Sırf toplumla ters düşersem toplum benim çıkarlarımı azaltır, beni ötekileştirir korkusuyla. Kalbimizle makası açtığımız zaman biz artık biz olmuyoruz. Biz artık kendimiz olmuyoruz. Biz hatta kendimize saygımızı da kaybetmeye başlıyoruz. Çünkü aynada baktığı zaman kendisini görüp ya ben kendime karşı kalbimde olanı, biha ve vastaykanet herifusu. Hakkı inkar ediyor ama içten içe hakkın kendisi de farkında. Bu başkalaşım kişiyi kötü eder. Kişinin sözü bozulursa ameli de bozulur. Yani ikinci çıktı. En çok söz olarak bizden çıktı var ama bir de amel çıktığımız var. Sözü yanlış konuşan Eylemde de yanlış davranışlar içerisinde olur. Ve yanlış davranışları da doğru diye bir de sözleriyle onları insanlara satmaya kalkar. Cenab-ı Hak sözü her halükarda doğru, güzel konuşmamızı, insanlara hatta genel olarak güzel söylememizi, sadece hak, batıl, doğru yanlış değil bir de estetik tarafı var. Yani Hz. Musa Aleyhisselam'ı Firavun'a bile gönderirken dedi ki fekûlâ. Lahû <laughs> kaulan Ona yumuşak bir söz söyleyin. Yani itici olmayın. Hakkı söylüyoruz diye öyle adamın sinir uçlarına dokunacak şekilde söylediğimiz söz doğru mu doğru tamam. Cenab-ı Hak böyle istemiyor. Söz doğru olsun, sözün şekli de kalıbı da efendim, seçilen kelimeler de biçimi de güzel olsun, estetik olsun. O yüzden bize emretti ki ve kulu linnâsi İnsanlara güzel şeyler söyleyin. Bir tarihte viral olmuştu, böyle internette dolaşıyordu. Bir böyle anlatı var, fıkra gibi bir şey. Çok e, dikkatimi çekmişti ve ben onun sayesinde bu ayeti daha iyi anlamaya başladım diyebilirim. Nasıl bir anlatım? Diyor ki bir hastane odası, iki tane hasta yatıyorlar. Bir tanesinin böyle kemik hastalığı var. Kristal leşmiş kemiği, hafif hareket etse kırılacak gibi. Dolayısıyla öyle kör kütürüm yatıyor. Diğeri ise o hareket edebiliyor. Hemşireler günün bir vaktinde onu geliyorlar, kaldırıyorlar, pencerenin kenarına oturtuyorlar, sonra gidiyorlar. Bu pencerenin kenarına oturtulan başlıyor anlatmaya. İşte karşıda fıskıya var, fıskıyı çalıştırdılar. İşte okulun zilleri çaldı, çocuklar çıktılar, yaramaz haşere çocuk önden geldi şöyle etti. Berik'in annesi onu çağırdı. Bir tane kadın var bebeğiyle geldi. O da çok tatlı falan böyle dışarıdaki o rengarenk hayatı anlatıyor. Bizimki yatağından onu dinlemeye meftun oluyor. Onun gören gözü oluyor adeta. Sonra günün birinde bu pencereye kaldırılan hasta vefat ediyor. Bizimki kala kalıyor öyle yatağında. O kadar sıkılıyor, o kadar sıkılıyor ki bir gün hemşireler diyor ki beni kaldırın şu pencerenin kenarından ben bir o manzarayı bir göreyim. Of yani tasvir edilen çerçeveyi. Tabii. Bir dışarıya bakayım diyor. Hemşireler şaşırıyorlar. Diyorlar ki neyi göreceğim? Diyor ki dışarıyı. Ne dışarısı ya? Peki arkadaşımı hani getirip kaldırıp oturtuyordunuz. O bana anlatıyordu ya. Bu kez daha çok şaşırıyorlar. Nasıl yani diyorlar. Diyorlar ki bak burası zaten dışarıya bakmıyor. Penceresi burası havalandırma da. penceresi. Artı o arkadaşın da zaten senin gören biri değil de Ama birisiydi. Eyvah eyvah. Demek ki o onca zaman onu güzel sözleriyle yatağında eğlendirmiş, teselli etmiş, etmiş onun rahatlatmış, ferahlatmış. Dokunaklı bir anlatım altına yazmışlar. Estaizu billah ve kulu linnâsi İnsanlara güzel şeyler söyleyin diye. Bu bakımdan bizim anlatırken, konuşurken estetik, hani nezaket, kibarlık, insanlara saygıyı içinde ifade eden, Hz. İbrahim puta tapan babasına bile ya ebeti, ya ebeti, ya ebeti, babacığım, babacığım diye sesleniyor. Ve Cenab-ı Hak bize öyle tekrar edip dikkatimize sunuyor ki, güzel ifadeyi seçmeniz, güzel konuşmanız hakkı söylemenize mani değil. Karşınızdaki adam, ya karşındaki adam yani Allah düşmanı biri, ben ona nezaket mi göstereceğim? Düşüncesi yanlış. Çünkü Cenab-ı Hak dedi ki, كَذَٰلِكَ كُنْتُمْ مِنْ Siz de onlar gibiydiniz. فَمَنَّ Allahu عَلَيْكُمْ Allah size lütfetti, iman nasip etti. Onlar da benim yarın iman edecek kullarım olabilirler. Dolayısıyla onlara kibar davranmaya, güzel konuşmaya, güzel anlatmaya, velev ki olumsuzluk olsa bile en güzeliyle karşılık vermeye. İdfa billeti sen Sen güzeliyle karşılık ver, karşılığında en güzeli önce lisanla olur, sözlü olur, karşı tarafı onure eden, ona güzel ifadeler kullanan, yani şahsiyetini, aklını, yaklaşımını değerlendiren ve bu bağlamda hakkı onunla paylaşırken eşit böyle omuz hizasında. Güzelliğin bir boyutu da saygı. Öyle dikte edici, propagandacı bir dil böyle. Hani ben bilirim, sen bilmezsin. Ben sana öğretirim. Biraz onu böyle bir çocuk gibi şeyi altına alan, koruması altına alan, böylece onun şahsiyetini örseleyen, küçük düşüren bunlar hepsi kötü söz kabilindendir ve hiçbir zaman olumlu netice vermez. Olumlu netice muhataba saygıyı omuz hizasında ve inna au iyakum. Biz ya da siz la ala ya hidayet üzereyiz Au fi dalalim mubin yahut apaçık bir dalalet içerisindeyiz. Konuşalım, siz anlatın, biz de anlatalım. Adamın yaklaşımı, hayata bakış açısı, ne kadar farklı olursa olsun. O bizi dinlerse, biz de onu dinlersek değil mi? Hak neyse ortaya çıkar. Ondan sonra göz göre göre hakka uymayan düşünsün. Ama hakkın ortaya çıkabileceği o nötr zemini yaşayabilmemiz için bu dili kullanabilmemiz lazım. Yoksa seninki batıl kardeşim, sen konuşma. Beni dinlemek zorundasın. Senin batıllarından vakit kaybedemem biçiminde bir yaklaşım ile kimseyle irtibat kuramayız. Bu sözün güzeli de değil, etkili olanı da değil. Allah Azze ve Celle buyurdu ki okullahum fi ف۪ي أَنْفُسِهِمْ قَوْلًا بَل۪يغًا Onlara öyle bir söz söyle ki o söz onların içlerine böyle en derinlere ulaşsın, etkili olsun. O bakımdan mana, estetik ve güzellik bunların hepsi sorumluluğumuzun bir parçası. Ekstra değil. Yani şunu da yapsanız iyi olur değil. Bunu da yapmak zorundasınız. قُلْ لَا عِبَادِي يَقُولُوا الَّتِي ه۪يَ اَحْسَنُ Kullarıma söyle, Cenab-ı Hak öyle dedi, en güzelini söylesinler. Dolayısıyla kendime sormalıyım, ben bu cümleyi bundan daha güzel kurabilir miydim? Evet, şöyle daha güzel olabilirdim. O zaman kusur içerisindeyim. Allah çünkü en güzelini kurmamı istedi. Muhatabıma manayı ifade edeceğim ama güzellikten de ödün vermeyeceğim. Bizim Allah Azze ve Celle'nin bize yüklediği sorunu. Bunun için yapıyoruz. Elin gayrimüslimine mi? O senin elin gayrimüslimi dediğin, yarınlarda Allah'ın müslimi olacak, Allah'a iman edecek bir kimse olabilir. O bakımdan biz de Cenab-ı Hak'ta siz de geçmişte gayrimüslimlerin çocuklarıydınız. Allah lütfetti, ihsan etti, size hidayet nasip etti. O bakımdan sözü kalbimizle ilişkilendiren, kalpten gelen doğruları konuşan, hakkı gördüğü zaman batılda ısrar etmeyen. Ya şimdi muhatabım bana hakkı söylüyor ve kalbim bana diyor ki, ya adamın söylediklerine ben ikna oldum. Kalp otomatik çalışır. Yani elinizde değildir, onu yönlendiremezsiniz. İlk baştan böyle doğru olduğunu düşündüğünüz şeyi muhatabınızla konuşurken kalbiniz bir yerden sonra İlk o vazgeçer. Der ki tamam ben geri çekiliyorum. Adamın söylediği doğru. Sonra size karar kalmış. Kalbinizdeki bu değişimi dışarıya vurursunuz ya da vurmazsınız, ısrar edersiniz, inat etmeye başlarsınız. Yüzünüz değişir, efendim başka böyle mugalatalara başvurmaya çalışırsınız, safsatalara, böyle delilleri yanlış kullanmaya, bu kaçamak yollar, kurtulmak istiyorsunuz çünkü sen doğru çıktın demek sizin şeyinizi incitiyor, karizmanızı bozuyor, görünümünüze olumsuz yansıyor. Dolayısıyla görüntüyü kurtarmaya çalışıyorsunuz. Halbuki hak bizim kişiliğimizden de üstündür, varlığımızdan da üstündür. Hz. Ömer radıyallahu anh için kana vakkâfen inde kitâbillah. Allah'ın kitabı hak önüne kondu mu çivi gibi çakılır kalırdı. Onu imana götüren de bu dürüstlüğü, bu kalbiyle olan vefası. İnsanın içerisinde bu hayır olursa, yani dil ile kalp arasındaki bu bağlantı sağlam olur ise Allah Azze ve Celle o kimseye hidayet eder. Çünkü böyle olanları وَلَوْ عَلِمَ اللّٰهُ Allah içinde hayrı bildiklerine hidayeti işittirir... hidayeti duyurur, hidayet ile onları doyurur ve onları İslam'ın esenliğine çıkarır. Ama kalbiyle barışık olmayan, kalbiyle zıtlaşmış adam, kalbiyle kavgalı bu adama hiçbir şey yaramaz. Çünkü hakkı gördüğü halde kendisi onu eğip büküyor. Bunun akıbeti en sonunda kalbini de kaybetmek olur. Ağzıyla eğer büker, eliyle eğer büker, kalbi doğrusunu ona söylediği halde sonra Hak baktı ki tamam. Bundan sonra biz de senin kalbini eğiyoruz. Felemme zagu azagallahu kulubahum. Bugün ağzınla hakikati eğerken, bükerken, farklı konuşurken nasıl olsa kalbim orada duruyor diye sanma. Yarın bu kalbine tesir eder. Kalbin de eğilip bükülmeye başlar. Çünkü Allah'ın nimetini hakkıyla değerlendirmeyince Cenab-ı Hak nimetini geri alır. Bakmışsın ki artık kalbinde eğri büğrü şeyler konuşuyor. Böylece hidayete giden sürecin kökten önü kesilmiş olur. Bu khatamallahu ala kulubihim. Allah onların artık kalplerini mühürledi. Böyle bir kötü netice. Evet. E, sayın Hocam, Peygamber Efendimizin de Uhud Savaşı sonrası yine ashabıyla olan bir ilişkisinden bahsediyor değil mi? Hı. Allah Celle Celaluhu. Onun e, yani yine böyle zor bir durumda bile ile olan o güzel iletişimi kesmemesi ve onlara yumuşak davranması. Öyle kunte faddan galidal kalbi yani katı olsan, sert olsan Cenab-ı Hak dedi ki lem min havlik. Onlar senin etrafından dağılırlardı. O dağılırlar dedikleri kimler? Sahabe-i kiram. Düşünün Allah'ın Resulüne bile ki hakkı konuşuyor, hakkı anlatıyor, hakkı paylaşıyor. Ama sert olsaydın, katı olsaydın diyor cenab sahabiler etrafından dağılırlardı. Dolayısıyla yumuşaklık, o güzellik, o estetik ne kadar zaruri ki Allah'ın Resulünde bile olmasa yani etrafındaki sahabiler bile dağılırlarmış. Sen başkasından ne bekliyorsun? Hem bu kadar sert, katı, ötekileştirici bir dil kullanıyorsun. İşte bunlar cehennem kütükleri, bunlar cehennemin şöyle şeyleri diye insanları daha dünyadan yargılıyorsun. Onları çekici olup imana, hakka güzel bir lisan ile davet edeceğine dışlayıcı olup yargılayıcı oluyorsun. Kötü aşağılayıcı konuşuyorsun. Sonra da bu bıçkınlığını hak namına yaptığını söylüyorsun. Bu nebevi metodun bir parçası asla değil. İlahi murada da uygun değil. Cenab-ı Hak O ila sebihli rabbika Rabbinin yoluna çağır. Bil hikmeti hikmetle çağır vel mev'izatil hasene güzel öğütle çağır. Öğüdün güzel olacak. Öğüt olması değil, aynı zamanda güzel olması önemli. O cerdilhum billeti Diyelim ki iş işte tartışma düzlemine geldi. Tartışmayı da en güzel yapacaksın. Onu da en nazik, en kibar, en tartışan boyutta karşı tarafa saygıyı, dili, üslubu bozmadan. Bunlar Allah'ın emri. Öyle hani yapsanız iyi olur, yapmasanız da canınız sağ olsun. Kabilinde Çinlik değil, Cenab-ı Hakk'ın emrettiği, Hz. Musa'yı uyardığı, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme öğretip o uygulayınca da beğendiği, hmm. ve ala muazzam bir ahlak üzeresin diye bunu tasvip edip beğendiği ki o karşı tarafa duyduğu bu diğer gamlıyla onları kazanmak adına o kadar içten içe bunun sıkıntısını çekiyordu ki, en uzakta olanın bile iman edebilmesi için onu kazanabilmek adına Resulullah'ın ne kadar geniş yaklaştığını, onları Hakk'a çağırabilmek için kendi içinde bunu dert edip o, o dert ki Cenab-ı Hak dedi ki فَلَعَلَّكَ بَاخِعُ النَّفْسَكَ ala Onların ardı sıra neredeyse sen kendine kıyacaksın iman etmiyorlar diye. O bakımdan davetçinin muhatabını esirgediği ve ona bunu hissettirdiği. Gerçekten seni kazanmayı istiyorum. Ben senin için endişeleniyorum. Böyle varsın, yansın kabilinden değil peygamberleri biz böyle görüyoruz İnni ahafu aleykum. Bakın bu kadar gene yazın Kur'an'da nice peygamberin dilinden görürsünüz. İnni ahafu aleykum. Bunun manası şu. Ben sizin için endişeleniyorum sizin için korkuyorum ben kendim için değil sizin akıbetinizin hadi ve korkunç bir günün azabından ötürü sizin için endişeleniyorum. Bu onları varsın şöyle cehennem kütü olsun diyen ötekileştirici dilden ne kadar sahiplenici, esirgeyici, onların kurtulması adına gam çeken bir duygusal halet ruhiyeden söz ediyoruz. Bu içten içe bu düşünce, bu esirgeme olursa dilde de o nezaket olur, dilde de o güzellik olur, oraya yansır. Ama bu mananın kendisinden, hakkın kendisinden ödün vermeyen ama onu ifade ederken de üslubu en güzel kullanan bir yaklaşım. İlahi emrin bizde karşılığı bu. Ve bu tu'ti ukulaha kulla Her zaman mahsulünü verir. Şimdi bile Resulullah'ın لَا يُؤْمِنُ أَحَدُكُمْ حَتَّى يُحِبَّ لِأَخِيهِ مَا يُحِبُّ لِنَفْسِهِ Biriniz iman etmiş olmaz. Kardeşi için, kendisi için istediğini, kardeşi için istemedikçe. Bak hala mahsulünü veriyor. Hala biri okuyor ya ne muazzam bir öğüt barındırıyor bu ifade diyor. E, hocam e, yani karşımızdaki firavundan kötü olamaz ve biz de Hz. Musa'dan daha hayırlı değiliz. Değil. Allah evet. onu e, yumuşak söz ile göndermişti siz de. Evet ifade ettiniz. Hocam çok teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Bize dediler. bu kadar e, yoğun programlarınız içerisinde yer verdiniz, zaman ayırdınız. E, tekrar e, ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Allah teşekkür Allah ederiz Allah. hocam. Ben de bu fırsat için teşekkür ediyorum. Evet. Muvaffakiyetler diliyorum. Sağ olun razı olsun. Kıymetli izleyiciler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Din İşleri Yüksek Kurulu Üyesi Profesör Doktor Halis Aydemir hocamız konumuz oldu. Bir başka programda görüşünceydik. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.